Herkese tekrar merhabalar. Bugün yine sizlerle dalışın önemli konularından biri olan dalışlarda giriş ve çıkışlarla ilgili bazı bilgi ve düşüncelerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Ben bunu üçe ayırıyorum öncelikle. Bir, kıyıdan yapılan dalışlar, bot dalışları ve tekne dalışları olarak üçe ayırmaktayım. Kıyıdan yapılan dalışlardan başlayacak olursak, öncelikle dalış noktasına geldiğiniz zaman tabii dalışa başlamadan evvel yapılması gereken bazı önemli noktalar var. Bunlardan biri, dalış noktasına geldiğiniz zaman malzemelerinizi hazırlarken hepsini bir arada tutmaya çalışın. Yani malzemelerinizi çantadan çıkardıktan sonra özellikle yoğun ve kalabalık bir durum söz konusuysa dalış bölgesinde kaybolma ya da çalınmayı önleyebilmek için bütün malzemelerinizi aynı noktaya toparlayın. İçeriden eğitmen ya da dalış liderine tüplerin nerede olduğunu sorun ve tüpler genelde iki türlü, bantlı ve bantsız olarak tutulur. Bantlı olanlar dolu tüplerdir, bantsız olanlar boş olan tüplerdir. İçeriden bir tane tüp alarak çelik ya da alüminyum, şahsen alüminyum varsa alüminyumu tercih edin. Sağlık açısından daha iyidir. Maalesef ülkemizde hala çelik tüpler kullanılmakta. Çoğu ülkede yurt dışına çıkarsanız artık dalışların çoğu alüminyum tüplerle gerçekleştirilmekte. Çünkü çeliğin gerek içi korozyon tutmasından ve ömrü daha az olmasından çok tercih edilmiyor artık. Alüminyum varsa alüminyumu tercih edin ve tabi daldığınız suyun tuzluk oranına göre de kilonuzu ona göre ayarlamanız gerekiyor. Bantlı tüpü aldıktan sonra tüpün üzerindeki o bantı çıkarıp tabi yere atmayın. Onu da muntazam bir şekilde çöp kutusuna ya da çöp kutusu yoksa yine kendi cebinize bir yerinize koyun, sonra atarsınız. O-ring'i bir kontrol edin. O-ring'de çatlama var mı, var mı ya da yok mu? O-ring de olmayabilir. Regülatörünüzü bağlamadan evvel. Hatta ve hatta her nereye giderseniz gidin. Tüpü aldığınızda bir beyaz bir peçete alın. Bir kalın bir peçete alın. Ön tarafa koyun ve tüpü açın. Biraz açın ve o peçetenin üstünü gözlemleyin. Normalde tüpün koku, tat alarak, yani tüpü açtığınız zaman koku ve koklayarak kontrol edin derler ama öyle durumlarda koku işe yaramayabilir. Yani sizin burnunuz almayabilir. Bir sıkıntı yoktur kokuda. Normal bir hava kokusu geliyordur. Ama o peçeteye tüp açtıktan sonra eğer peçetenin üstü şeffafsa, yani herhangi bir renk almıyorsa sıkıntı yok. Eğer peçetenin üstünde kırmızımsı böyle yuvarlak böyle bir pasımsı bir leke gibi bir tortu oluşuyorsa o tüpü kesinlikle ve kesinlikle kullanmayın. Eğitmene ve lidere gidin, geri verin. İkinci, üçüncü aldığınız tüpler de eğer öyle çıkıyorsa şahsen o dalış merkeziyle dalış yapmayın ve şikayet de edin o dalış merkezini. Çünkü sezon açıldığında maalesef tabii her dalış merkezi bunu yapmıyor ama böyle bir yalap şap bir boya atılıyor tüplerin dışına ve tüpler yeni sezona hazır şekilde böyle temiz temiz duruyor görünümünü veriyorlar ama dışından çok içi çok daha önemli. Çünkü o havayı soluyorsunuz, direkt ciğerlerinize çekiyorsunuz ve ileriki durumlarda, ileriki yıllarda bu belki gırtlak kanseri, belki akciğer kanseri ve daha bilinmeyen birçok sıkıntıya kadar yol açabilecek durumlara gelebilir. Keza oraya gelene kadar da zaten böyle paslı bir havayı aşağıda derinde solumak daha büyük bir zarar, sizi daha büyük sıkıntılara bir sokacaktır. Eğer dediğim gibi bir sorun yoksa tüpünüzü bağlayın, BC'nizi ve alacağınız işte patiğinizi, paletinizi, maskenizi vesaire onları hepsini BC'nin içine koyup bir yerde tutun. Ve tüpünüzü dik bırakmayın. Genelde dalıcıların çoğu tüplerini dik bırakıyorlar. Tüplerinizi dik bırakırsanız tüpünüz düşebilir bir sallantıda, biri çarpar, kendi malzemenizin üzerine düşer, manometrenizin üzerine düşer, kırılır manometreniz ya da başkasının üzerine düşer, yine kırılır ya da birinin ayağına da düşebilir. Dolayısıyla tüpü yan bir şekilde yatırarak bütün malzemeleri de içine koyun, BC'nizi de kapatın, o şekilde dalışa hazır hale gelin. Dalış noktasına gittiğinizde eğer yürüyerek bir mesafeye gitmeniz gerekiyorsa, çok uzak değilse orada giyinip yürüyebilirsiniz. Tabii çok böyle güneşin altında da yürümek çok sağlıklı değil ama hani çok uzak bir mesafeye yürümeyeceksiniz. Dalış merkezine giyinip paletlerinizi alıp body'nizle beraber kıyıya gelebilirsiniz. Şimdi kıyıya geldiğinizde eğer taşlık böyle zemin, kumluk bir zeminse paletlerinizi kıyıda giymeyi tercih etmeyin. Belinize kadar suya girin. Yine body'niz doğrultusunda eğer çok bir su dalga yoksa kendiniz giyebiliyorsanız, elinizde bir video makine ya da bir fotoğraf makinesi yoksa kendiniz de giyebilirsiniz. Paletlerinizi giyebilirsiniz. Eğer yoğun bir işte biraz dalgalı, biraz elinizde makine varsa o zaman body'nizle beraber girin. Body'nizden yardım isteyin. Önce gerekiyorsa siz giyinin ya da o giyinsin. Birbirinizi tutarak o şekilde giyinip dalışa başlayın. Eğer karada giyerseniz, yani kumun üzerinde giyerseniz denize düz bir şekilde yürümeyin paletlerle. Çünkü paletiniz takılabilir.
Ve düşüp yüzüstü sakatlanabilirsiniz. Geri geri gitmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi eğer taşlık bir alansa, yani gideceğiniz belinize kadar, boyunuza kadar gelecek olan su taşlık alanlardan geçiyorsa suda giyinmekte yarar var. Düz kumluksa o zaman kıyıda giyebilirsiniz ve geri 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 belinize kadar ya da boyunuza kadar gelecek olan suya o şekilde gitmeniz gerekiyor. Kıyı dalışları genelde böyle oluyor. Tekrar çıkarken dalıştan sonra çıktığınız zaman yine aynı şekilde suda soyunabilirsiniz. Yine bir yarı belinize kadar bir yere gelip paletinizi çıkarıp koltuk altınızı alıp o şekilde tekrar dalış merkezine gidebilirsiniz. Teknede ise tekneye girdiğinizde dalış amirinden ya da eğitmenden nereye malzemenizi koyacağınızı evvelden bir etüt edin. Eğer 3-4 kişi aynı seviyede dalıcıysanız aynı noktada body'ler ve arkadaşlar aynı noktada olmalı. Gidip de yeni başlayanların içine malzemelerinizi koymayın. Yani biriniz iskele tarafında, biriniz sancak tarafında olmasın. Herkes aynı yerde dalış eşleriyle, kendi grubuyla aynı yerde giyinip soyunursa o şekilde giriş ve çıkışlar daha rahat olur. Genelde iyi bir tekne bunu dalış seviye gruplarına göre ayırır. İşte bir taraf eğitim olur, bir taraf daha uzman ve ustalara ayrılır. Ama karma karışık bir teknede bunu koordine etmek çok zordur. Dolayısıyla yine karada bu malzemeleri bir arada toplama olayı teknede de geçerli bir durumdur. Genelde teknede eğer tüp altlıkları olan, yani böyle tüpleri koyduğunuz böyle kasalar vardır, böyle altı böyle delik, tüpler oraya girer. O şekilde bir tekne dizaynı yapıldıysa, öyle bir teknedeyseniz yine malzemelerinizi BC'nin içine koyun, ağırlığınızı da oraya koyun. Bu demektir ki bu kişi dalışa hazırlanacak, hazırdır malzemesi, yani o malzemeye dokunma. Ama bazı teknelerde bazı arkadaşlar bunu bilmediği için hazır malzemeyi de söküp kendi üzerine aldığını ben çok gözlemledim. Bu da çok yanlış bir şeydir, hem ayıptır. Sonuçta o malzeme hazırlanmıştır. Kişiye özel de malzeme olabilir. Eğitim merkezinin de malzemesi olabilir. Fark etmez. Bu noktada ben yine bunu eğitim eksikliğine bağlıyorum. Onu kişinin eğitmeni ya da kurumu onu ona söylemeli. Yani bu şekilde bir malzeme görürsen kesinlikle dokunma, hiçbir şeyini alma. Çünkü bu şahsa özel bir malzemedir ve bir sonraki dalış için hazırlanmıştır bu. Dolayısıyla alınmaz böyle bir şey ya da sökülmez. İşte oradan ben BC'yi alayım, buradan işte tüpü alayım, tüp kalmadı onun tüpünü alayım gibi amatörce hareketler yapılmamalı teknede.
Teknede de hazırlandıktan sonra seviyelere göre gruplar suya atlar. İşte atıyorum önce 3 yıldızlar ya da önce Discovery'ler. Artık onu tekne amiri ve işte fotoğrafçılar, videocular, tekne amiri ya da kendi eğitmeninizle ya da kendi grubunuzla bunu koordine edebilirsiniz. Genelde böyle bir alelacele bir platforma bir yığılma olur genelde. Bunu yapmanıza gerek yok. Önce siz atlıyorsanız evet, gidip daha evvelden dalış noktasına belki 15-20 dakika kala bir gelmeden evvel bir giyinirsiniz, bir kontrol edersiniz malzemenizi gereksiz ve body'lerinizle beraber. Dalış noktasına gelindiğinde de o grup platformda hazır hale gelir. Atlayıp dalışına başlar. Bu şekilde herkes platforma yığılma olursa o zaman kazalar da olabiliyor. Kayıp düşmeler olabilir. Dalga olabilir. Platform sizi oynatabilir ya da suya atabilir. Dolayısıyla hani bir acele etmemek gerekiyor. Düzgün bir koordine şeklinde hareket edip suya girmek gerekiyor. Bot dalışlarında ise yine aynı şekilde giyinip bota geçmeniz gerekiyorsa malzemenizi kuşanıp bota geçebilirsiniz. Ve bota genelde yüz yüze oturacak şekilde oturulur. Fakat iki kişi aynı anda bottan arkaya doğru kendini attığı zaman paletlerinize dikkat edin. Birbirinizin suratına çarpıp da ya da regülatörü ağzınızdan ya da maskenizi ağzınızdan atmasın. Bekleyebilirsiniz. Önce dalış eşi atlayabilir ya da siz atlayabilirsiniz. Ondan sonra atlar ve tabi atlarken de arkanıza mutlaka bakın. Bazen alelacele bakılmıyor. Arkada dalıcı oluyor. Direkt onun üzerine düşersiniz ve bu ciddi sakatlıklara kadar yol açabilir. Arkanız güvenli ise ve tekneyi kullanan kişi de eğer dediyse evet güvenli atlayabilirsin, o zaman güvenli bir şekilde atlayabilirsiniz. Çıkışlarda da aynı şekilde eğer scuba ile çıkamayacağınız bir durum olduğu için scubanızı suda çıkartmanız, tabii ki çıkartırken de BC'nize bir nebze hava olarak içine hava basın. Yoksa çıkardığınız anda BC'niz, scubanız aşağı gidecektir. O yüzden onu da çıkardıktan sonra dalış amirine verip ağırlığınızı da verdikten sonra tekneye ister yandan ister arkada bir merdiven varsa atlayabilirsiniz. Eğer yandan girecekseniz tekneye paletlerinizi çıkarmadan girin. Eğer alışıksanız paletsiz de girmeye tabii, ama palet size kolaylık sağlar. Suda iki palet vurup kendinizi teknenin üzerine atabilirsiniz. Zodyak'ın üzerine atabilirsiniz. Böylelikle daha rahat girersiniz. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız gelecek olan videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Teşekkürler.